Vesaire lütfen yapmayalım arkadaşlar. Yani dün olmadı, bugün oynadık. Zaten Eskişehir'in dün tümünde gitmiş elektrik.
Evet. Yani bilmeyenler için bir daha söyleyeyim.
Bayağı
Eskişehir'de elektrik yayına 20 dakika kala bam diye gitti her yerinde. Bugüne erteledik biz de maçı.
Aynen, eğleneceğiz bol bol.
Aynen. O zaman eğlenceniz bol olsun. Lobiyi kuralım, başlayalım.
Sizin de abi iyi eğlenceler, bol şans.
İyi yayınlar.
Görüşürüz. Bye bye.
Evet beyler bayanlar. Başlıyoruz hazırsanız.
Okay abi.
Let's go.
Koş koş.
Double door alacağım ben. C'yi bırak.
Spike.
Can abi.
Dönüyorum.
Helal. Helal oğlum. Helal.
Ne yapıyorsun hayvan herif?
O da burada beğeniyor.
Koş vur oğlum.
Var beğeninde. Problem olmaz.
Sana geliyor Melih.
Ha siktir be. Çok boş öldüm ya.
Arada.
Melih vurmuyorum. Vurmuyorum.
Vurmuyorum da oğlum, vurun ya.
Vur la sağ arada. AP mi al?
Yok bela oğlum, aldım.
Helal oğlum.
Çak oğlum.
Can dostum.
Teleport girdiler. Gel aya gel gel gel. 5 teleport girdi.
5
4 de olabilir.
Kaç 4 canım var. Helal adam.
Dur kanka.
Helal oğlum ha.
Ne yaptın lan orada?
KK movie çekiyor ya Cino.
Bu sefer bir oyun.
Ya Cino'nun.
Arkası 2 kanka.
Ve arkası da bir.
Arkasına.
A'ya duvar attı. Heaven'a geçer şu anda.
Belki de deneyeceğim. Yakalandım. Flash geliyorlar. Can abi geliyorlar.
Ulan radara bakıyordum. Bir tane Heaven.
Yakalandım.
Girdiler.
Rob var.
Ropa geliyorum kanka.
Koruyun ya.
Ah, dur, vuramadım ya.
Koruyun da B'de var.
Yok abi sen şeyini, roketini kullanma yeter.
Kullanmayacağım.
Arkan geliyor abi.
Spike yerleştirildi. Tertemiz.
Arkada vardı ya.
Aynen,
Flip TV 4. ay. Selçuk hoş geldin. Tuğkan tekrardan abone olmuş. Hadi bakalım. AWP isteyen var mı beyler defans için? Mitez'de varmış. tamam.
Yok abi şu an değil.
Ben drop alırım.
Ben şu an Vandal oynayacağım. Drop atarım.
Belki atarsın.
Neredeydi son?
Açığa kuruyorum. Açığa kuruyorum, siz pushlayın.
Heaven'daydı kanka.
Ben açılıyorum ben.
Bıçaklayayım mı? Bıçaklayayım mı? Bıçakla vurmayalım. Vurmayalım. Vurma. Bravo. Nice.
Sen nereden sızdın lan?
B'den B bomboştu adam her şeyini attı ki B'ye. Hiçbir şey yok ki B'de. Oğlum ben bir Q attım harcadı her şeyini direkt.
Bu. Bak her el bu.
Memo koru.
Eyvallah.
Ben de ısındım beyler.
Ben direkt early info'yu alıyorum. Eğer early info'da kimse gözükmezse yakındalardır. Dikkat edin ona.
Buz atıyor kanka A'ya genelde ork için.
Duvar açtı.
Counter'ım var.
Counter'ını koyarsan drone'la sokarız. Berk sen de smoke'ları hazırla.
Yaklaş.
Yaklaşın abi. Yaklaş gel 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 gel.
Bir saniye bekleyin. Smoke attım gibi.
Sola bakacağım ben. Ben sola bakacağım.
Hazırla smoke'ları.
Heaven'a bakacağım ben.
Hazır.
Tamam sağ aldım. Koy. Hızlı koy. Sol alt öldü. Sağ alt öldü.
Nice.
Upper 1, upper 1 silahlı.
Can var mı?
Site alalım girelim. Ara çıkmış olabilir belki.
Heaven'a bakıyorum.
Araya al.
Arayı aldım.
Arka bir.
Arkaya küre atacağım. Sıkıntı yok. Arkaya
Kırdım ben. Beni gördü.
Gel A'ya. Beyler.
Nice.
Adamların arkasındayız eğer ağlarsa.
Ağlar ağlar. Buradalar. Hepsi 5 kişi. 5 de şey yaptı. Boostladı kendine. Ah 104 78 vurdum bu arada.
Nasıl çıkacağız biz buradan? Bas bas bas.
Long var, long var, long var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa.
Vandal abi.
Hadi oğlum. Ah be.
Nice try oğlum.
Deney yaptık.
Abi ver bana AP'yi şimdi.
Al şimdi.
TP'si var.
Şok oku.
Mid'de 20 kişi falan var ha.
Şok oku.
Nasıl vuruyor bana ya?
Lan.
Lan.
Saniye
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya oğlum.
Abi.
Oğlum beni kaldırdın lan.
İzlemesini kursana lan.
Canı sağ olsun beyler, canı sağ olsun.
Gepli mepli atma oğlum, bakmayacağım ben. Var bura.
Kaçıyorum kanka.
Geliyor be, geliyor be.
Yok edemezsiniz.
Şok oku.
Ferit dikkat et. şey attı oraya.
Tamam, tamam. Öldü bura.
Bir tane daha.
Tam isabet.
Girmiş adam, girmiş. Smoke'tan girmiş. Solda yakın.
Bana avcı derler.
Öldü.
Bir düşman kaldı.
Oy!
Helal lan.
Üçü tamam.
Sonuncu B'ye girmişti. CT bile pushlamış olabilir.
Kanka gülen var iki tane. Hiç bakmıyorum şu an sadece
Kanka ben upper'ı birazdan salmak zorundayım.
şuraya geçebilirsin. Şu an upper'ımız var bir tane.
Ben mid pushlayacağım.
Son 30 saniye.
Pushla mid'de.
B'de var.
B'ye mi?
Kürem var.
Smoke'lar geldi.
Bir tane daha
A giriyorlar.
Harbi
Dikkat dikkat.
A giriyor.
10 saniye.
A girdi, A girdi.
Girdi 3 A.
A giriyorlar. Devam ediyor.
Bayağı vurdum.
Melih biraz geç oynar.
Helal oğlum helal. Heaven altı, Heaven saniye.
Heaven Gösterme gösterme.
Ayakta kalan son
Helal sana. Helal.
Sıkıntı yok abi.
Helal be işte bu.
Helal oğlum.
Helal bu.
Be.
Hissetmiş. Nasıl ama anladım hemen.
Reis bazuka atıyordu size. Bir bomba attım yukarıya çıktı. Atamadı.
Güzel süper.
Beni uçurdular abi. Mefta oldum ben.
Mefta oldum abi.
Tepesi var.
Şok oku.
Mid'de 20 kişi falan var ha.
Şok oku.
Nasıl vuruyor bana ya?
Can abi roketini alabilirsin.
Var rahat oyna.
Steven değil abi.
Tamam.
Beni baitle.
Heaven ve City. Helal abi. Ultisi var mı? Belki.
Bekle lan. Bekle sal.
Lan biri.
Çok iyisin Vites.
Beni salsana, sal öne.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bekle.
Attım ya çözemez.
Çok iyisin lan.
Çözdüm ben. Helal lan size be. Çok iyi.
Helal lan.
Bravo.
Nice.
Harikasınız.
Aldığımız ele bak be. Hadi beyler. Devam.
Tiplere bak yamyamlar ya.
Karşının ultileri yok.
Sağda yakın. Vur şunu. Vur şunu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tam kafadan.
Yok geldi. Timing atmıştır gelir.
Bela.
Kanka double oynamayacak mıydık ki? Ben geri döndüm double oynayacağız
Double oynayacak.
Timing attım. Alon yakın gireceğim. Geri çıkıyor bu arada.
Ben C'ye koştum direkt.
Koş koş.
Double door alacağım ben. C'yi bırak.
Spike.
Can abi.
Dönüyorum dönüyorum.
Helal.
Helal oğlum.
Ne yapıyorsun hayvan herif?
O da burada beğeniyor.
Koş
Mobi var benim önümde. Problem olmaz.
Ölünce sana geliyor.
Ah siktir be. Çok boş öldüm ya.
Arada arada.
Beni vurmuyorum. Vurmuyorum.
Vurmuyorum ne oğlum vurun ya.
Gel kanka.
Arada APM al.
Yok bela oğlum aldım.
Hadi oğlum.
Çak oğlum.
Eline sağlık bro.
Can dostum benim. Alacak belası.
Kare çıkacağım.
Helal helal.
Helal oğlum.
Bittiği an giriyoruz. Smoke bittiği an double door'un arkasına at giriyoruz. Site arkası. Hala.
Tertemiz.
Parçaladılar ya, belli oluyor, açılıyorlar ya beyler. Adamlar belli oldu buraya geleceğimiz.
Al ne kanka ben alacağım. Abi. Alacağım deneyeceğim ben. Öbür round da olabiliyor.
B önünü deneyelim ya. B önündeki buzu sürekli kıralım, deneyelim.
Evet.
Bak ben kanka bu el bizimkinde. Bu el bizimkinde zaten.
Düşman yerde.
Beyler olayı anlatıyorum. Nice oğlum. Çok çok güzel.
Ekonomiler zarar gördü.
Anlatıyorum olayı. Bak seni smokluyorlar ya Cinet.
Hı hı. Ben direkt
senin o sırada direkt buraya gelmen lazım. Mid'den birinin rotate atması lazım. Heaven'ı tutması için.
Bu el bence almayalım.
Oynayalım kanka. Oynayalım, hiç sıkıntı yok. Hiçbir şeyleri yok.
Aynen.
Çok iyisiniz oğlum.
Labı kapatıyorum, gitmesin kimse oraya. Küre attım diye bir tane.
Kontrolümüz varsa kapamana gerek yok bu arada. TP geldi. Ben Windows'u alacağım. Windows yakında oturacağım.
Küre attım kanka oraya.
Windows 2.
3 3 3 3 3 gördüm.
Gökte ne var?
Ulti geldi. Çok iyi. Helal olsun.
Şöyle 3.
Gökte ne
gibi ya. Ben girmeyecektim. Koşuyorlar üstüme de.
Kanka işte koşuyorlardı, o yüzden gir dedim de.
Yok yok, ulti atacak.
Bana baktılar.
Sağda.
Güzel. Ay.
Ayakta kalan son oyuncu.
Cehennem geldi.
Cehennem geliyor.
Hadi daha verme.
Yapılacak.
8-4.
Koş koş.
Double door alacağım ben. C'yi bırak.
Spike.
Canta abi.
Dönüyorum.
Helal. Helal oğlum. Helal.
Ne yapıyorsun hayvan herif?
O da burada beğeniyor.
Koş vur
Lobi var be önünde. Problem olmaz.
Ölünce sana geliyor Melih.
Ha siktir be. Çok boş öldüm ya.
Arada arada.
Melih vurmuyorum. Vurmuyorum.
Gel
Vurmuyorum da oğlum, vurun ya.
Burada sağ arada APM al.
Yok bela oğlum, aldım.
Helal oğlum.
Çak oğlum.
Can dostum.
Upper'ın boş boş boş. Yakın full boş.
Bize geliyor bana.
Upper üst bir.
Birim var. Öldüm.
Öldün kanka.
Vuramadım. Upper. AP.
Bayağı vurdum.
Var B giriyor.
Ferit sen teksin
B girdi bir tane.
Tamam.
Bir tane site var B'de. CT pushlar.
60 vurdum 2 tane S. 2 body.
Biri A'da.
Bravo.
Yerleştirildi.
Silah aldılar ha.
Yapma ya.
Tamam, aldı.
Shotgun'ımı alacak oradan.
Benim shotgun'ım var ha. Rogu bekle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Neredeler? Oğlum
Biri CT, biri direkt arkası.
Phantom'u var birinin.
Kanka.
Spike bende.
Dönüyorum
Helal oğlum. Spike oynayın.
2 2 2 site. Spike oyna hemen. 2 site var. Bakalım herkes nerede? Radara bak. Hepsi orada. Hepsi orada.
Melih geliyorum oğlum, ölme.
Tamam tamam, sıkıntı.
Dayan Melih.
Ben buradan double door'u alacağım. Sal beni git abi.
2 oldu bura.
Can tut abi.
Yanındayım Melih.
Bronda.
O da orada.
Nice!
Helal oğlum. 6-6 beyler.
Neler yapıyorsun ben Meli?
I am Turkish star bro.
Taraf değişti.